Günaydın. Yeni bir haftadan merhabalar. Anladığınız üzere okula geldim. Biraz erken geldim çünkü bir arkadaşımla bir ders için <laughs> sunum hazırlamam gerekiyor. O yüzden erken geldik. 11'de dersim var, ona gireceğim. Öğleden sonraki planıma çok güvenemiyorum çünkü tezlemek istemiyorum ama <laughs> demeden de bahsedemeyeceğim. Artık onu bitirmek istiyorum çünkü gerçekten daraldım. Onu halletmek için belki eve geçerim. Bilmiyorum. O konuda hiçbir fikrim yok. Onu artık günün ilerleyen saatlerinde göreceğiz. Bu arada <laughs> çok güzel bir post girdim. Çok güzel romantik bir şeyler yazdım. O kadar huzurlu bir sabah oluyor ki anlatamam. Neyse, ben keyfime devam ediyorum. Tekrardan günaydın. Umarım çok çok güzel bir hafta olur. <laughs> Görüşürüz. Şu an görüldüğü üzere aynı bu şekilde <laughs> oturuyorum okulun çimlerinde. Biraz önce yemek yedim. Esma beni arayacağı için yemeğimi biraz hızlı yemiş olabilirim. Nohutların hepsi şuramda şöyle tek tek dizildi şu an. Ama işte kaç gündür telefonla konuşmadığımız için o nohutlara değerdi sanırım. O yüzden <laughs> biraz hızlı yedim. Biraz. Abartıyorum da gerçekten bayağı hızlı yedim. Şimdi burada oturuyorum. Biraz kafa dinleyip kitap okuyacağım. Ne kadar tatlı. <laughs> O zaman ben kitabıma kaçıyorum. Kendime kaçıyorum. Bir sonraki yerde görüşelim.
Oh, I feel it tonight. There's something inside that I can't ignore. Oh, I feel it tonight. That look in your eyes got me begging for more. Oh, I feel it tonight. There's something inside that I can't ignore. Oh, I feel it tonight. That look in your eyes got me begging for more.
Ben şu an Şeyda'ların ofisine geldim. Şu anda da yüksek lisans sınıfındayım. Görüldüğü üzere. Aslında kütüphaneye gidecektim. Şeyda da dedi ki gel bizim ofiste çalışırsın dedi. Burada böyle notlarımı aldım. Ders çalışacağım. Size bir haber vereyim, öyle başlayayım dedim. Bu arada dersleri ektim bugün. Zaten tiyatro için ekmem gerekiyordu. 3'teki dersime de girmek istemedim. Buraya geçtim direkt. Birazcık kahve içildi. Şimdi de derse başlanıyor anlayacağınız. Bazen böyledir. Yapacak bir şey yok. O zaman ben çalışmaya başlıyorum. Görüşürüz.
Sadece açımı değiştirdim ve çalışmaya devam ediyorum. Bu arada buranın ışığı harika arkadaşlar. Yani aklıma şu gelmedi değil. Arada gelip buraya videomu çeksem diye bir düşünmedim değil. Ortam değişikliği ve bu ortam enerjisi çok iyi hissettirdi gerçekten. Okuldan çıkarken böyleydim, şu an iyiyim. <laughs> O yüzden gerçekten çok iyi. Gerçekten. <sighs> İyi ki okulda kalmamışım. Bana çünkü böyle bir gelmişlerdi. Şu an iyiyim ve gidiyorum. Ders çalışmaya devam ediyorum. Böyle mi gitsem? Ya da mesela şöyle hoşça kalın. Gidemiyorum ki, çok ses oluyor. Neyse bu saçmalığım da. Bunları görmedik. Unutuyoruz. Tamam, böyle bir şey yaşanmadı. Çok seviyorum. Çok seviyorum ama sen daha iyi. Dön diye ölüyorum. Aman. Dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum. Çok seviyorum. Sevmesen daha iyi. Bunlar kocam mı acaba hiç bilmiyorum. Niye şımardım ben? Şeyden giderken şey dedim. Elif bak çalış önce, sonra tiyatroya gideceğiz. Ben dedim ki tamam. Zaten hani planım zaten öyleydi, tiyatroya kadar ders çalışarak vakit geçirmek ama birkaç dakikalığına eğlenmiş olabilirim yani. Ne yapabilirim? Neyse gerçekten gidiyorum. Ne vardı?
Hocam ne haber?
İyi, ne yapayım, ders çalışıyorum, sen ne yapıyorsun?
Ne? Telefonla konuştun mu?
Evet, kimle konuştun? Yo, rahatsız oldunuz mu ne? Ben ve keçilerimle mi? Ne kadar yoğun birisin ya. Bye. Böyle bu kız sürekli meşgul. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Sürekli telefonu çalıyor. Bir telefondan bir telefona. Hiçbir şey demiyorum. Açımı çok sevdim. Işığım gayet iyi. Yüzüm ay parçası gibi çıkıyor.
<sighs> Keyifler yerinde. Ders çalışıyorum ama canlar sıkkın değil hiç olmazsa. Ay bir de bir ders çalışma aşkı, bu hareket ne? Bir ders çalışma aşkı var. Size anlatamam. Herhalde kafayı falan yedim çünkü bunun başka açıklaması olamaz bende yani. Aşırı ders çalışasım var. Öyle böyle değil yani. Böyle kendimi kütüphaneyi falan kapatıp böyle sürekli ders çalışasım var. O hissi anladınız mı? Anladınız. Valla bana da hayatımda herhalde ilk defa geldi. Böyle hissettiğim hiç bilmiyorum. Böyle ders çalışayım, ders çalışayım falan kafasında. Hadi hayırlısı. Neyse konuşmuyoruz. Derse.
Oh, I feel it tonight. There's something inside that I can't ignore. Oh, I feel it tonight. That look in your eyes got me begging for more. Oh, I feel it tonight.
30. Ne zaman?
Bilmiyorum ama 25'i diyen var, 30'u diyen var. Ne oldu? Çok sıkılmış gibisin. Niye?
Ay dedim mi sana? Selam canım.
Selam baby.
Selam baby. Bu küçük kızı almaya geldim. <laughs> Şimdi Aa, nereden hoplayacağız ya?
Hoplayacağız gel.
Neyse.
Yakışıklı çocukların önünde de hoplamak istemiyorum.
<laughs> Hay Allah. Orada, senin için yo yayınlayacağım. Senin için tabii büro yüksek oluyor. Ben seni atlatırım buradan, hiç merak etme. <laughs> Gerçekten mi? Ha, tamam çok değil ya. O kadar da değilmiş. Anladığınız üzere evdeyim. Hatta bakın mutfaktayım. Kendime makarna yapıyorum. Öğlen yediğim nohutla duruyorum. Biraz başım ağrımadı değil. Bu arada tiyatro çok güzeldi. Sadece biraz karışıktı. Çok fazla, yani çok iyi bir şekilde takip etmek gerekiyor bütün o olay örgüsünü falan. Çünkü sanırım yanlış anlamadıysam bir şimdiki zamandayız, bir başka zamandayız falan, böyle bir günümüz, bir geçmiş, bir gelecek falan tarzıydı. Ama güzel oyunculuklarla cidden harikaydı. Oyunun adı da 39 basamak bu arada. Tabii böyle içinde eğlence, dram, aşk, komikli, şakalı böyle güzel bir şeydi. Dans falan da vardı. Tabii Bir soğuk Berlin gecesi gibi böyle içinizi acıtmıyordu benim. Hala aklım ona gittikçe böyle gerçekten çok kötü oluyorum. Gerçekten beni o kadar etkilemişti ki. Neyse, onun yeri her zaman ayrı kalacak. Şimdi makarna yapacağım. Sonra ders falan çalışmak <laughs> istiyorum. Ders yerine ne dediğimi tahmin edin. Demeyeceğim çünkü. Gören artık beni şey diyor. Elif ya nasıl gidiyor tez? Gerçekten o kadar zor mu falan. Ben bayağı herhalde insanları tez tez diye darladığım için herkes böyle tezin gerçekten dünyanın sonu falan olduğunu zannediyorlar. Çünkü Instagram'da gerçekten ah tez vay tez falan diyor. Tamam, o kadar zor değil. Ama böyle ben hiç bilmediğim bir şey yapacağım için biraz ben ne yapacağım falan oluyor. O kadar. Durumlar bu şekil. Bu arada her yerim kum. Gerçekten kum oldum çünkü aşırı rüzgar var ya. Böyle yol görünmedi kumda. O kadar kum rüzgarı çıktı ki. Fırtına hatta, rüzgar da değil. Aşırı felaket bir şeydi yani. Böyle bu kadardı. Bu akşamlık bu kadar. Yarın yine dersim var. Bu sefer sabah girmeyeceğim. Akşam gireceğim çünkü akşam 4'te sunumum var. Bu TÜBİTAK projesini sunacağız. O yüzden akşamki derse gireceğim. Sabah girmeyeceğim yani. Bakalım hayırlısı. Her şeyin hayırlısı. Uzun zamandır her şeyin hayırlısı demiyordum da gerçekten garip hissettim. Ama gerçekten her şeyin hayırlısı arkadaşlar. Ya bu arada bugün okuldan birileriyle konuştum da okulda yani. Erasmus sınavına o kadar çok giren olmuş ki. Gerçekten bilmiyorum yani. Ben staj için geçen yılki puanımı kullanacağım. Tekrar gelenler yine girmiş. Tabii onların İngilizce seviyelerinde müthiş bir artış söz konusu. Tabii ki yani doğal olarak. Bakalım bu sene staj olur mu olmaz mı? Umarım olur. Dua edin de olsun ya lütfen. <laughs> Bakalım hayırlısı. Her şeyin hayırlısı. Neyse yemeğimi yiyeyim. Görüşelim. Günaydın. Yeni bir günden merhabalar. Şu an bilgisayarın başındayım. Halletmem gereken işler var. Onları halledip direkt kaçacağım. O zaman sizi böyle koyuyorum. Ben de işlere koyulmaya başlıyorum. An itibariyle bilgisayara dosyaları attım ama sadece bir dosya için 90 tane klip var. Yani buna birleştirmem gerekiyor. Yine konuşamıyorum. Nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Of. Böyle sıkışmış gibi hissediyorum. <sighs> Çok zorlanıyorum ya. Şu videoyu da yetiştirmem lazım ama bilemiyorum ne zaman yetişir. Şimdi hafiften bir teze gireceğim. Bir saatim falan var. Üçüncü kısma başlayayım diyorum. Ne kadar yazabilirsem yazacağım hemen. Sonra okul. Sonra gel. Sonra tez. Sonra hadi gidiyorum ben. <laughs> Hoşçakalın.
Günaydın. Yeni bir günden merhabalar. Okuldayım. Aslında dersim vardı bugün ama yine sunumumuzu halletmemiz gerekiyor. Onu yapıp sonra direkt eve geçeceğim. Zaten derse de giremem çünkü başka işlerim var. Bir arada bir dişçiye uğramam gerekiyor. Bir çürük bir ağrı yaptı sanırım. Böyle ufak tefek işlerim var. <laughs> Bu arada no make-up. Uyandığım gibi çıktım. Çünkü geç kalıyordum. Öyle işte aklıma. Sonra görüşürüz. Meydanda oturmaktayım. Ay, kendimi göremiyorum, sıfır. Annemleri bekliyorum. Bankada bir işimiz var. Hala gelmediler. Umarım gelirler. Bu arada şurada bir koton var. Birkaç tane elbise denedim. Bir tanesi aklım kaldı. Bakalım anneme göstereceğim. Yani büyük ihtimalle balo için olmaz ama normal bir şeyler için, bir de bu yaz çok fazla düğün var. Onlar için olabilir. Ama sırt dekoltesi çok güzel. Biraz fazla işte onu bir anneme göstermem <laughs> gerekiyor. Gelirlerse inşallah. Bu arada herkes kolonya sürüyor. Maskeyle gezenler falan da var. Da hayırlısı artık yani. Selam. Hangi günde olduğumuzu bilmiyorum. Bir dakika. Perşembe gününden merhabalar. Ben bitik bir haldeyim çünkü <laughs> aşırı derecede çenem ağrıyor yani. Sadece şuram ağrıyor. Büyük ihtimalle dişim. Daha önce dolgu diye gidip dolgu yapılmayan dişim ağrıyor olabilir. Muayene için gitmiştim ama çok fazla sıra var. Tekrar okula dönüyorum çünkü Esra Hoca'yla proje için görüşmemiz var. O yüzden okula dönmek zorundayım. Tekrar ama gideceğim. Bu arada dün eve geldikten sonra <laughs> hepimiz iptaldik. O kadar çok bankada bekledik ki. Ah, vallahi yani felaket bir şeydi ya. 5 saat falan bankada kalmış olabiliriz. O yüzden <laughs> biraz bittik yani anlayacağınız. Sonra da biraz gezince tabii eve gelince hepimiz mahv. Böyle işte arkadaşlar hayat. Ben de bugün pek iyi değilim yani. Sesim gidiyor gibi, başım felaket ağrıyor. Zor yürüyorum, yürüyünce zonkluyor falan. Aşırı kötüyüm ama hadi hayırlısı. Neyse öyle bir güncelleyeyim size dedim. Sonra yine görüşürüz. İşimizi hallettik. Şimdi yine hastaneye koşuyorum. Teşekkürler. Herkes bana bakmadan. Bye.
Ay, hastaneden çıkış yaptım ama ben bende değilim. Hala ağrım devam ediyor. Eve gidince kas gevşeticiden kaç tane içerim hiçbir fikrim yok. Ama umurumda da değil artık. Ben normalde böyle başı ağrıdığında hemen ağrı kesicisine koşan bir insan değilim ama şu an gerçekten ikisine de abanmayan Elif değil yani. O kadar fenayım. Bir de of bir sürü bir şey dediler. O kadar canım sıkıldı ki gerçekten. Hiç hoş olmayan bir sürü şey. Neymiş? Süt dişim çürümüş. Ya o zaten yok. Ya görünmüyor bile. Onu çekeceklermiş. Çok üzünçlüyüm onun için. Of. Sonra onun tabii ora boş kalacak. Ben nasıl okula gideceğim? Ay vallahi tansiyonum çıkıyor şu an. Tepeme tepeme. Sonra oraya boşluğa da implant yapılması gerekiyormuş. Yani var. <laughs> Nerelere gideyim? Of bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Çok canım sıkkın. Derdime ortak olun diye açtım kamerayı. Neyse evde görüşürüz. Eve de nasıl gideceğim hiç bilmiyorum çünkü aşırı yavaşlıyorum. Başım zonkluyor. Çok kötüyüm. Tezimi de artık içinizden biri yazsın. Çünkü ben yazamayacağım <laughs> artık sanırım. Ay vallahi bilmiyorum ya. Neyse hoşça kalın. Bye.
Ben eve geldim ve birazcık uyudum. Ağladım sonra yetmiyormuş gibi. Çünkü gerçekten çok ağrıyordu yanağım ve dişim ve çenem ve başka nerem ağrıyordu? Başım. Başka. Her yere bakınca çok kendimden bahsedince duygulanıyorum. Çok salak bir insanım. Neyse birazcık yattım. Sonra kendime geldim şu an. Çok şükür ki bir ağrım yok. İyiyim ama iki tane kötü haberim var. Birincisi tezde öyle bir noktaya geldim ki sağ olsun İrem'in bir arkadaşı birazcık yardım etti. Bir şeyleri yaptım ama şu an farklı bir, yani bir sonraki aşamada ne yapacağımı ve onun nasıl olacağını bilmiyorum. Şimdi hocaya mail attım. Gerçekten o kadar zor ki. O kadar zor ki. Neyse tamam. Bu birinci haber. İkinci haber de koronadan dolayı okullar 3 hafta tatil oldu. Gerçekten bu şaka gibi. Bizim ilk haftamızda, yani sınavımızın ilk haftası da bu tatilin son haftasına denk geliyor. Aşırı kötü. Yani sınavlar sarkacak. Ödev teslimleri sarkacak. Sarkacak da sarkacak. Neyse 3 hafta içerisinde evde otururum. Okurum diyecektim. <laughs> Evet okuyacağım. Kitap okuyacağım. Ders çalışırım yine. Bak virüsten evdesin ve ders çalışıyorsun ve 2 gün sonra ne olacağım belli değil bu. Ha, çok garip ya. Bu sistemin içerisinde yetiştiğimiz için böyle şu an bile ya sınavlarımız ne olacak diye konuşuyoruz. Neyse işte evde tezimi yazarım. Çünkü sonuçta okula devam ederiz yani tekrar. Video çekerim. Bir de kitap okurum. Hiç olmazsa biraz kendime vakit ayırırım diye düşünüyorum. Şu tezi halledersem benden iyisi yok. Gerçekten gerçekten zormuş yani ve gerçekten benim konum Benim sınırlarımı aşıyor ve hisse senedinin analizini falan filan. Ben nereden bileyim? Bilmiyorum yani şu an. Ve bayağı Excel falan kullanıyorum. Ve bazı sitelerden bulduğumuz şeyleri falan hayatta bulamazmışım yani. Hele o İrem'in arkadaşı yardım etmeseydi hayatta. Neyse şu an bir yere kadar geldim ama yok. Şu anda da sıkıntılarım var. Bakalım nasıl olacak. Artık bu videolar böyle evde karantina altındayken <laughs> olacak herhalde. Değişik. Neyse ben daha fazla konuşmayayım. Gideyim. Hoşçakalın.
Öyle günler oldu ki senle konuşmasam olmaz ki. Öyle günler oldu ki senle konuşmasam olmaz ki. Resimleri atmak hiç olmaz ki. Seni unutmaz ki. Ben her gece üzülmüşüm. O yüzden her gece bu.
Gece bu aşk düşmüşüm. Gece ben her gece üzülmüşüm. Cumartesi gününden selamlar. Şu tipime, halime bakar mısınız? <laughs> Ve bu üstümdeki kıyafeti kaçıncı günümde giyiyorum hiçbir fikrim yok. Vallahi ne giydiğim falan pek umurumda değil. Şu sıralar ne yaptığım da belli belirsiz. Aynı zamanda üniversiteler 3 gün tatil edilmiş bulunmakta. 3 gün mü? <laughs> 3 hafta tatil edilmiş bulunmakta koronadan dolayı. Hadi 3-4 gün evde kalırım ama sonra bana basarlar. Sonra ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Bu arada ufaktan dün bir alışveriş yaptık. Esra ile şey diyoruz. Hani şimdi abur cubur falan da aldık da. Biz bunları bir günde yeriz. <laughs> Ya öyle olacak ama yapacak bir şey yok yani. Sonra yine çıkarız. Kolonya falan tabii hiçbir şekilde kalmamış. Böyle değişik durumlar. Dün hiçbir şey çekmedim sanırım. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Dün evdeydim bütün gün. Yattım bir sağa bir sola. İşte kitap okudum birazcık. Video editledim. Akşam dişçiye gitmek zorunda kaldım. Çünkü dişim ağrıyordu yine. Farklı bir şey söylemedi bu arada. Pazartesi günü tekrar gideceğim. Bilmiyorum. Sonra bakacağız. Şu anda hala ağrıyor.
Böyle durumlar bu şekilde yani. Okuldaki birçok şey iptal edildi. Proje için hocayla Skype'tan görüşme yapacağız. Bilmiyorum ya. O kadar saçma sapan bir hal aldı ki. Umarım bir an önce hayatımızdan çekip gider şu virüs artık. Çünkü çok değişik olmaya başladı ve değişik hissettiriyor. Bu arada 3 hafta tatil oldu ama yani ben zannetmiyorum ki herkes evde otursun. Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum yani. Çünkü bir yerden sonra çoğu kişi sıkılır. Aynı zamanda liseleri tutmak ya da küçük çocukları evde tutmak zor olabilir ama yani bence bir süre evde kalmalıyız hepimiz diye düşünüyorum ben. Bu arada AVM'lerdeki saatler de değişmiş. 12-8 olmuş. Bence çok mantıklı. Çünkü çoğu insan oraya doluşacak. Ki geçen arkadaşımla konuştuk yani her şey normal falan diyordu yani. Bilmiyorum ama hiçbir yerde kolonya kalmamış Watsons'ta, Gratis'te. Böyle işte durumlar. Ben de ve <laughs> Türkiye hatta <laughs> dünya genelindeki durumlar bu şekilde. Ay gerçekten bazen diyorum ki hangi zamana doğduk, bu nasıl bir zaman falan diye böyle bir düşünüyorum. Çünkü işte kriz, virüs falan yani savaşlar. Bayağı bir şey gördük yani. Allah beterinden korusun. Başka da bir şey diyemiyorum şu an. Çok da halim yok anlayacağınız üzere. Çok enerjim de yok. Çünkü sabah çok iyi oluyorum. Mesela şu an saat 3'e 10 var. Dişim ağrımaya başlıyor bu saatlerde. Sonra akşama kadar. Bilmiyorum. O yüzden pek keyfim de yok yani. Ağrı yapıyor. <laughs> Gözlerim böyle giderek küçülmeye başlıyor. Sonra zaten aradığınız kişiye ulaşılamıyor falan. Böyle. Şimdi kendime yemek ısıttım. Yemek yiyeceğim. Sonra planım yok. Birazcık Netflix'te dizi izlerim. Elite'in yeni sezonu çıkmış. Onu izleyeceğim. Sonra da artık bakarım. Belki biraz PUBG oynarım. Çünkü onu indirdim. Çünkü 3 hafta. Çünkü <laughs> yapabileceğim bir şey yok. Neyse hadi ben gideyim, sonra yine görüşelim. Günaydın. Pazar gününden hepinize merhaba çocuklar. Ben an itibariyle yayılmaya geçmiş bulunmaktayım. Çünkü 3 hafta tatil var dediğim gibi ve yapacak hiçbir şey yok. Yani ev dışında <laughs> yapacak hiçbir şey yok. Ve bir oradan oraya, oradan oraya video editleyerek ve kitap okuyarak geçiyor günler anlayacağınız. Bu hafta böyle çok şey geçtim. Geçti bu hafta. Önceki hafta harika dolu geçmişken. Ama o da mesela izlerken bile o kadar gerilmişim ki, o kadar sıkıntılı bir ruh halindeymişim ki yani izlerken daraldım. O yüzden şey diyorum ki bu hafta yoğun geçmesi bile hiç olmazsa yoğunluk anlamında sıkıntıların yoktu. Hiç olmazsa buna şükret diyorum ve o yüzden bu haftanın boş geçmesine hiçbir şey demiyorum. Bugün temizlik günü ilan edildi. Aşırı dağınık odam, yani kendi kendime <laughs> ilan ettim bugünü. Odamı toplamam gerekiyor. Odamı topladıktan sonra da koşup direkt bir sürü kitap okuyacağım. Belki size kitapları gösterebilirim. Gideyim göstereyim, durun. Çünkü neden olmasın.
Birazcık odam dağınık da kusuruma bakmayın artık. Bu arada hala yatağımda görüyorsunuz dağınık. Kafka okuyorum. Kaçıncı sayfadayım? Video çekiyorum anne. 187. sayfadayım. Bunu inşallah bugün bitireceğim. Sonra şuna başladım. Bunu gösterdim mi bilmiyorum. Başka bir mutluluk fikri. Bunu da çok beğenen olmuş. Bunu daha 42. sayfadayım. Bu da devam ediyor. Şöyle bir yarım <laughs> kitabım daha var. Yarımlıkta çünkü şeyim ben. Ustayım. Nerede kalmışım ki? Bunu okuyorum. Bunda da 18. sayfadayım. Bunları bu gece bitireceğim bu arada. Sonra bir de şuna başlamam gerekiyor. Buna hemen başlamam gerekiyor aslında. Okuyayım bitireyim çünkü bunu proje için okumam gerekiyor. Yani bunu sırayla okuyacağız zaten de. Hiç olmazsa başlayayım, hem de mutluluk üzerine bir kitap. Çok merak ediyorum. Çok da heyecanlanıyorum bu kitap için. Sonra da bunu okuyacağım. Bunun dışında da zaten şu an okumadığım kaç kitap var biliyor musunuz? Kitaplığımda 4 kitap var. Kitap alışverişi yapmam gerekiyor. Bence bugünleri gerçekten çok fazla kitap okuyarak geçirebiliriz. Dezavantajı avantaja çevirebiliriz. Hep birlikte yapabiliriz. Benden istediğiniz başka kitap videoları varsa onları da sizler için çekebilirim bu arada. Yani okuma vlogları olabilir. Evde başka videoları olabilir. Yani aklınıza gelen herhangi bir şey olabilir. Aşırı boşum çünkü. O yüzden hiç olmazsa YouTube'a biraz daha video atabilirim diye düşünüyorum. Bu kadar söyleyeceklerim arkadaşlar. Bu arada şu kitabı okuyan varsa beğendi mi, nasıl buldu, fikirlerini bana yazarsa çok sevinirim. Bunu çok merak ediyorum. Evet, saçım harika biliyorum ve bu saçla burada daha fazla görünmek istemiyorum. O yüzden ben gidiyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Çok daha güzel günlerde, çok daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.